Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ege. Bugün konumuz Schengen vizeleri. Şimdiye kadar aldığım Schengen vizelerinden ve en son aldığım Schengen vizesinden bahsedeceğim. Öncelikle geçen sene Nisan aylarında başvurmuştum Macaristan'dan Schengen'e. O zaman dört beş ülkeye gidecektim ve bayağı uzun bir rotam vardı. iki haftalık bir seyahatim. Hiç aracı şirketle çalışmadım. Her şeyi kendim organize ettim ve tabii ki de ilk vizem olduğu için gidiş dönüş yapacağım kadar bana vize verdiler. Arkasında Temmuz ayıydı yanlış hatırlamıyorsam. Son dakika bir Paris planı yaptık arkadaşlarımla ve ben hiçbir şekilde konsolosluğun sitesinden randevu alamadığım için mecburen bir aracı şirketle çalışmak zorunda kaldım. Açıkçası biraz içim acımıştı aracı şirkete verdiğim paraya. Çünkü ben bunu yapabildiğimi gördüm ve siz de yapabilirsiniz. Çok basit. Yine sağ olsun kendisi sayesinde hızlıca randevu aldım. Böylelikle pasaporta başvurdum. altı aylık vizem çıktı. Şimdi tekrar Paris'e gideceğim. Bunun için tekrar vizeye başvurdum. Bakalım ne kadar vize aldım. Bayağı heyecanlı bir durum. Beklentim biraz hani belki bir sene vermişlerdir diye ama bilemiyorum. Çok heyecanlıyım. Açıyorum açıyorum bitmiyor. Dadım dadım. altı ay vermişler. Olsun. Bu da güzel. Yani şöyle, ilk aldığım vizede yine multiymiş ve on beş gün yurt dışında kalabiliyormuşum. İkinci vizem yine multi, otuz gün yurt dışında kalabiliyormuşum. Bu vizem de yine multi ama bu sefer doksan gün kalabiliyorum. Bu benim için güzel bir şey. Çünkü ben özellikle Avrupa'da ucuz bilet yakaladığım an çok fazla alıyorum. Bu benim için büyük bir rahatlık. Bu altı ayın acısını çıkartacağım ve eminim Fransa bana bir sonraki başvurumda kesin bir sene verecek. Kesin. Siz de videomun altına en son nereden ve ne kadar sürede Schengen vizesi aldığınızı yazarsanız çok sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.